Ulukaya köyünde, Gökgöl'de şu an boz. Evet, günaydın dostlar. Ulukaya köyünde, Gökgöl'de şu an boz ayısı. Canlı canlı şu an izleyebiliyorum ve çekim yapabiliyorum. Oğlum gel. Selamünaleyküm. Bak görüyorsunuz orada bir şeyler arıyor. Şu an kayaların dibinde toprağa eşeliyor. Evet, canlı canlı görmek. Evet. Bana bakıyor ara sıra, beni izliyor. Oğlum gel. Aslan. Gel. Acıktın mı sen? Evet, görüyorsunuz burası şelalenin girişi ve Gökgöl. Ayı bir şeyler arıyor oralarda. Bakın görüyorsunuz. Gel. Aslan. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Bakın şu an bana bakıyor. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel oğlum. Tabii gelse bana ne yapar bilmiyorum yani. Evet görüyorsunuz bak. Şu an beyaz, beyaz karın üzerine doğru gidiyor. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel yemek vereyim sana, gel. Evet gerçekten yaşım 39, ilk defa köyümüzde böyle bir şey görüyorum. Evet şu an çıkıyor yukarı doğru. Ulukaya köyünde boz ayı. Zannedersem yavru bu biraz daha.